Beni görüyor musun?
Görüyorum.
Bak tütün duruyor.
Ha, görüyorum şimdi. Ya sen nasıl böyle tütün kırmayı neyi unutmadın İstanbul'da?
Ya biz bana eskiden dip vardım, orta vardım, efendime söyleyeyim, aşak vardım değil mi?
Evet. 4-5 var. Evet, evet. Bu oğlum öğretmen.
Ha biliyorum biliyorum İsmet'i biliyorum. Bizim mahallede bizim komşumuz o.
Ya İsmet'ine geldi bana yalvardı, yakardı.
İsmet Öncü'ye.
Ya 6 ton
Sen gör.
Görüyorum, görüyorum. Şunları
Yukarı doğru kaldı şöyle beni de gör.
Ha şimdi gördüm.
Aşağı dur.
Tamam.
Şimdi ben geçen sene Kırca'da çekmişim.
Hmm.
Tam 20 bin kişi izlemiş.
<laughs> Ya. Bak.
Evet. Biz sizi tanıyalım bakalım. Sen kendini bir tanıt bakalım.
Ali sen kendini tanıt hadi.
<laughs> Tanıt kendini bakalım.
Ben Balıklı'dan Ali.
Ali. Hangi Ali derler sana?
Süleyman Ali derler, Ağacaların Ali derler bana da ben 85'ten sonra Ankara'ya gittim bir de.
Öyle.
Ankara'da poliklinikçilik yaptım 15-20 sene.
Ha, ondan sonra buraya mı geldin?
Ya tütüne meraklan.
Ondan sonra 2000'de buraya geldim. 100-150 dönüm burada arazi aldıydık.
Ha.
Onlarla 2001'den 2012'ye kadar uğraştım.
Evet, Ankara'dan gelmiş, yerleşmiş.
Ha, evet, burada aldık tabii.
Arazi aldın. Sonra araziler ne oldu? Kim ekiyor şimdi?
İcara veriyor ya.
İcara veriyorsun. Tarla senin mi şey? Tütün.
Burada bizim sayılır ya.
Ha, güzel. Teyze? Sizin hanım mı?
Bu benim hatun.
Gel şöyle lan, şöyle gel, sen de gel.
Gel gel.
<laughs> Sen de şuraya gel.
Ben kötüyüm, ben kötüyüm.
Yok. Sizin orada
<laughs> He.
o şey neyi vardır lan. Onlar ben şehirde büyümüşüm derler.
Kim o? Ben burada doğma büyümeyim. Oradan Kaltak'tan göçünce ben burada şey yaptım.
Ya ya. Altaklıları, Faril neydi?
Aha.
Şeydeleri de.
Etmek.
Sulova'daydı.
Ellerin
Alışmış sazlar istersen, ellerin alışmış sazlar istersen, benden atıp yedi.
Bunlar 3 günlük tütün.
He, 3 günlük mü bunlar?
3 günlük bunlar tütün. 3 günde işte bu kadar tütün kırılıp dizildi.
Öyle mi?
Hazırlandı.
Yani 3 günde bir tarlayı mı kırmışlar oluyor yani?
3 günde işte bir evlek tütün kırılıp diziliyor.
Ha, yani eskiye bakarsak orada bir 25-30 gün bir aylık işi 3 günde yapıyor.
Uzunluğunda. Evet. 3 günde hallolabiliyor. Şu anda her şey makineye bağlı.
Ha.
Makineyle yapılıp diziliyor.
Diziliyor getiriyor.
Tabii.
Bu ımbal mı diyorduk bunlara biz? Imbal.
İmbal, imbal.
Bir ımbal 3 günde halloluyor.
3 günde halloluyor bir imbal.
Geçmişteki bunun işçiliği bir aydan fazla sürüyor.
Bir aydan fazla sürüyor.
Evet. O kaç günde kurur bu şimdi?
Bu hafta şimdi güneşe bağlı. Güneşin iyiliğinden fazlasından dolayı 3 günde 4 günde kurur.
Aa, ya her şey kısalmış artık yani.
Tabii tabii tabii. Naylon sıcaklığı, güneşin sıcaklığı.
Mesela salaç kullanmıyorlar mı salaç?
Salaç işi bitti.
Salaç yok diyor, öyle mi?
Geceleyin saat 1'de 2'de yağan yağmur kapıları çalıyordu ya, tık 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 kalkın yağmur yağıyor, salaşları toplayın.
Ha.
O iş bitti.
Ha. He. Artık yani her şey koruma altında.
O iş de bitti artık. Evet, her şey koruma altında. Ve kuruması da kolay oluyor.
Ha. Ha. İri tütünler de iri. Eskiden tütünler de bir yani ufaktı. Bir de damardan diziliyordu herhalde.
Eskiden tütünle,
O da
evet, şimdi ipli şeyden ne derler? Nereden denk gelirse öyle diziliyor.
he, makine.
Makine olduğu için.
Şimdi bu tütün kuruyan tütünden oluyor.
Bunlar şimdi kurumuş vaziyette.
He.
Havada çatıda biraz daha kuruyacak.
Evet.
Ondan sonra 2 ay sonra da bunlar tekrar şey olacak. Ambalaj haline gelecek.
Aa, denk yapıyorduk eskiden.
Denk yapıyor.
Denk yapılıyor mu yine?
Şimdi denk yok. İpler sıyrılıp kalıyor kutuda.
Öyle mi?
Tabii.
Aa,
Şu gördüğünüz kutuya ipler sıyrılıp o, evet, o vaziyette konacak.
ha, şu kutuya. Aa, bu kutu gibi dolduruyorlar. Ya artık bu işte hep şey olmuş ya.
Evet. Şey yok. Denk olayı bitti.
Denk yok.
Denk evvelce çığınardık, basardık, o bitti.
Ha, ayıtlama falan filan yok.
Şimdi kutuya seriliyor. Yok yok, ayıtlama da yok.
Yok, ne güzel.
Hepsi bitti.
Zayiat yok ya tamamen ya.
Fire yok.
Güzel.
Evvelce tütüne su vermiyorduk. Şimdi tütüne de su veriliyor.
Yani her şeyi bozmuşlar ya.
Her şey bozuldu. Eski tütün yok.